Arkadaşlar selam, az önce gördüğünüz gibi efsane mi efsane T D M hassasiyetleri veriyorum. Bir de taktikleri veriyorum. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olun, like atın, yoruma da ben yazın ve bununla çekilişe katılabilirsiniz bin U C çekilişine. Bu arada çekilişe katılmayacaksanız da bir like'ınızı alırım, abonenizi de alırım. Yani o kadar emek veriyorum sizin için, bu kadar. Şimdi arkadaşlar taktik vereceğim. Nasıl yapacağız? Bunu öğretiyorum. Bakın. Joystick var ya arkadaşlar, şu joystick. İşte bunu buraya geliyorsunuz. Ama eğitim sahasında yapınız. Böyle maçlarda filan, WoW'larda filan yapmayın arkadaşlar. Zaten maçlarda, arenada filan eğitim yapmanız zor. Çünkü böyle bir şey yok. Şu neydi ismi? N P C mi? Ne anlamadım. İşte bunlar WoW'larda ve Erangel'da filan hiç bulunmuyor. Bulunsa da ben yapardım. Şimdi nasıl efsane mi efsane T D M hassasiyetleri nasıl yapacağız onu göstereceğim. Hassasiyetleri ortada göstereceğim arkadaşlar. Videonun ortasında falan gösteririm. Şimdi bakın, efsane joystick yapmayı öğreteceğim. Çünkü siz bazen şey yapıyorsunuz, joystick'i oynatmıyorsunuz. Adamın karşısına geldiğinizde ya göğsüne ya da ayağına sıkıyorsunuz. Bu çok yanlış arkadaşlar. Böyle yapmayacaksınız. Şimdi adamın kafasına hizasına getiriyorsunuz. Şu neydi ismi, göstergeyi falan arkadaşlar. Bakın. Sağ sol sağ sol sağ sol joystick böyle böyle adamın kafasından ayırmıyorsunuz bu siyah noktaları. Böyle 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 çok iyi oluyor. Bunu günde beş altı defa tekrarlayın. Şimdi de bunu da yapacağız bakın. Böyle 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 adamın kafasına hiza getirin. Böyle etrafına dönün. Mermi bitene kadar. Mermi bitince tekrardan başlayın. Bunu günde beş altı defa tekrarlayın. Günde beş altı defa. Çok iyi olur. Çünkü bir ayda yetişmez, daha da az da efsane mi efsane oyuncu olursunuz T D M'de. Şimdi bakın, bunları takmanız lazım. T D M'de filan bunları takmanız lazım. Bir de lazeri takmanız lazım. Bunları takıyorsunuz arkadaşlar. Şu kuşan, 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 hepsini kuşanıyorsunuz. Sonra bu mermiyi değiştirelim. Çünkü bunlar çok iyi. Tepmeyi falan azaltıyor arkadaşlar. Çünkü bakın şimdi göstereyim. Bunları çıkarttım. Tepmeye bakın.
Yine de kötü ama daha da iyi oluyor bunlarla. Bunların hepsini takıyorsunuz. Aynısını, hepsini. Sonra bu kadar. Bunları da şöyle yapacaksınız. Dediğim gibi böyle böyle devam ettireceksiniz. Şimdi görünmez mermi nasıl atılır onu göstereceğim. Bakın. Böyle böyle görünmez mermi nasıl atılır onu gösteriyorum. Ayarlara giriyorsunuz. Kontrollere geliyorsunuz. Gelişmiş kontroller. En alta iniyorsunuz. Nişan özelliğini açıyorsunuz. Buradan basılı tuta basıyorsunuz. Buradan nişan kamera dönüşünü kapatıyorsunuz. Ka- oluyor. Bir de bunu güzel yere ayarlayın. Böyle yapacağınız yere ayarlayın. Bakın şu joystick'i bir sağ yapıyorsunuz. Bu diyelim bu tarafta duvardasınız. Adam burada. Bir sağ yapıyorsunuz. Sonra bunu hızlıca açıyorsunuz. Ateş ediyorsunuz. Bakın. Siz bunu hızlı yapmayın. İlk de yavaş yapın. Böyle böyle yavaş yapın arkadaşlar. İlk de şöyle yavaş yavaş yapın. Çünkü yapınca böyle iyi alışıyorsunuz. Bazıları var direkt hızlı yapıyor böyle. Böyle böyle yapıyor hızlıcana. Yani bu olmuyor arkadaşlar. Böyle baya kötü. Şimdi yavaş yavaş yapıyorsunuz. Birkaç gün sonra hızlı hızlı alışıyorsunuz. İlk gün yavaş yavaş, ikinci gün biraz hızlı, üçüncü gün daha da hızlı, dördüncü gün öyle bir hızlı yapacaksınız. Yani şimdi şeyi göstereyim. Hassasiyetlerimi göstereyim. Hassasiyete geleyim. Bazen sizde sezon uzmanı değişik olabilir. Bu arada jiroskopu açıyorsunuz. Buradan dur daima açık. Buradan ateş etme hassasiyetini kapatın. Sonra bakın vereyim şimdi. Buluta yükledim. Bulan buluta paylaş. Bu arkadaşlar. Bunu şeyde bulabilirsiniz açıklamada ve yorumda. Yorumda paylaşacağım ben bunu. Bu hassasiyet efsane. Şimdi bazı kişilerde bu şeyler kapalı. Hızlı koşu genelde sizde elli oluyor. Bunu yüz yapın. Sonra üçüncü şahıs bak açısı var ya. Bunu doksan yapınca adamın böyle içine giriyor. Ben şimdi bug yaptım diye böyle gözüküyor. Gelişmiş ayarlara tekrar gelelim. Bunu fullleyelim. Bu birinci şahısı da fullleyin arkadaşlar. O genelde Erangel ve klasik mod için. Şimdi jiroskop daima açık. Ters jiroskopu kapatın buradan. Sonra nişangahı açtınız. Otomatik iniş de onlar filan alakamız yok arkadaşlar. Otomatik maç mesajı da değil. Buradan duvar engellemesi sizde açık. Duvar engellemesi şöyle bir şey. Bakın. Buradasınız. Adama ateş edeceksiniz.
nişan alamıyorsunuz. Çünkü bu baya kötü oluyor. Şeyinizi bozuyor, sizin açınızı falan bozuyor. Yani bu çok kötü ve V S'de bunu açmanız lazım. Hatta oyunda da açmanız lazım. Sonra sürekli sargı bezi falan umurumuzda değil. Nişan yardımı bazen bazılarında kapalı olabiliyor. Bunu açıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu da videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.